Ankara'ya dönelim. Nasuhi Güngör hazır. Habertürk Ankara temsilcimiz karşımızda. Hoş geldin Nasuhi. Sana da iyi sabahlar diliyorum. Yoğun bir gündem, içeride dışarıda birçok gelişmeyi takip ediyoruz.
Günaydın.
Şimdi acaba Ceylan'ın bıraktığı yerden mi başlasak diye düşündüm. Hazır diploma davasından bahsedilirken senin elindeki notlar, ondan sonra da elbette biraz daha açalım çünkü daha çok başlık var.
Evet. Şöyle yapabiliriz tabii. Burada Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diploma meselesinin iki boyutu var. Ceylan konuşmasının sonunda bunu aslında çok iyi bir tasnif yaptı. Hani anlayabilmemiz için. Ya bu arada hani tasnif ve bu iyi anlamak meselesi deyince Didem şöyle bir şey oldu. Son aylarda, belki son bir yıldır neredeyse o kadar çok dava süreci var ki kamuoyunun gündeminde. Yani hukukla uzaktan yakından ilgisi olmayan insanlar bile oturup dosya çalışmak, anlamaya çalışmak, bir sürü bir gayretin içine <laughs> girmek durumunda kalıyor. Şimdi burada iki şey var bu sahte diploma iddiası ile ilgili. Birincisi diplomanın kendi idari niteliği, yani o çıkışı itibariyle, geçerli kabul edilip edilmemesi itibariyle, işte okula başvuru itibariyle vesaire. Bu geçişle ilgili, yatay geçişle ilgili. İkincisi de bunun nasıl teşekkül ettiği, yani nasıl şekillendiği ile ilgili ceza davası. Bunların ikisi ayrı davalar sonuç itibariyle. Ancak diplomanın geçerli olup olmaması her şeyden önce bizdeki mevcut düzenleme, anayasal düzenleme ile Cumhurbaşkanlığı adayı olmanın önünde çok temel bir engel olarak duruyor. Diğer kısmı, yani kendisiyle ilgili, Sayın İmamoğlu ile ilgili hapis istenen kısmı ise farklı. Yani siyasi yasak talebi, hapis istemi ve Cumhurbaşkanı adayı olmaktan men edilme. Üç ayrı sonuçtan bahsediyoruz. Henüz bunlardan birine ulaşılmış değil. Hani kesinleşmediği için söylüyorum. Dolayısıyla burada da o hani belki Türkiye'nin yakın siyasi geleceğini ilgilendirecek düzeyde de önemli bir dava olarak karşımızda duruyor. Yani ilk kısmını böyle aktarmış olayım görebildiğim kadarıyla.
Peki. Şimdi 15 Eylül'de tabii şurada bir şey kalmadı. Bugünü de bitti sayarsak hafta sonu var.
Ha bir de evet. Pazartesi.
Pazartesi günü 15 Eylül.
Hı hı.
Nedir o 15 Eylül etrafında şu anda Ankara'daki bekleyiş, yansımalar, neler olması öngörülüyor 15 Eylül'de?
<clears throat> Şimdi tabii Ankara'da özellikle önemli isimlerden gelen açıklamalar, yaklaşımlar bir şekilde bununla çok ilgili olarak görülüyor ve öyle değerlendiriliyor. İşte bugün aslında İstanbul'dan da dün de bugün de Gürsel Tekin şöyle bir şey yaptı. Hani dedi ki bizim 15 Eylül'de bir ilgimiz yok, hani onunla ilgilenmiyoruz diye. Az önceki açıklaması da ilginçti.
Aynen.
Hani bir suç ortaklığı mı var tepkisi gösterdi. İşte bina ile ilgili durum var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani dün de konuştuk veya önceki gün herhalde, Fiili ve hukuki durumları birbirinden ayıran tavırları var. Yani şunu biliyoruz, yani İstanbul'da Yüksek Seçim Kurulu'nun da verdiği kararlardan anlaşılıyor ki şu anda eski bina, yani Sarıyer'deki bina hali hazırda İstanbul İl Başkanlığı olarak görülüyor hukuken. Ama Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki bu hukuken öyledir değildir. Ben fiilen bunu tanımıyorum, şu şekilde davranıyorum diye. Şimdi 15 Eylül'e gelince, yani uzun zamandır bu İstanbul'la ilgili ara karar çıkmadan önce de bütün gözler buradaydı. Burada 3 karar, hani her zaman için mümkün olan 3 karar var. Bir tanesi duruşma ertelenebilir, bir diğeri orada bir ara karar çıkar ve bir takım tedbirler alınabilir İstanbul'dakine benzer bir biçimde. Üçüncüsü de elbette ana karar da çıkabilir. Yani bunlar ana karar çıkma ihtimali Ankara'da çok zayıf görülüyor. Bunların sadece hani Ankara'daki kulislerden topladığımız duyumlar olduğunu söyleyeyim. Yoksa böyle bir süreci etkide bulunmak gibi bir niyetimiz elbette olamaz. Bir erteleme ihtimalinin de olabileceği, yani duruşmanın başka bir tarihe ertelenme ihtimali olabileceği de konuşuluyor. Fakat tüm bunlar, hani mesela az önce dedim ya, Ankara'daki yapılan konuşmalar bu konuda bir işaret gibi anlaşılmaya çalışılıyor. Bugün belki eğer zamanımız varsa Sayın Devlet Bahçeli'nin verdiği bir mülakat var. Yani uzun zamandır verdiği ilk mülakat bu. Orada da aslında buna dair bir takım, hatta sadece buna dair değil de yaşadığımız bu dava, iddianame ya da soruşturma süreçlerine dair de önemli açıklamalar var. İstersen onlardan da birkaç not aktarabilirim. Hani seyrini anlayabilmek açısından.
Lütfen.
Evet, ama her durumda şöyle bir şey söyleyeyim. Hani seninle bu programa ilk başladığımızda konuşmuştuk. Hani Eylül ayı çok ilginç bir ay olacak diye. Gerçekten de öyle oldu Eylül ayı. Her bakımdan ilginç oldu. Ekim ayı ise, işte daha şimdiden söyleyelim. Sayın Bahçeli hani orada şöyle bir şey söylüyor. Yani bir an önce özellikle Ekrem İmamoğlu iddianamesine merkeze alarak Ekim ayında iddianameler ortaya çıkmalı ve yargılama bir an önce bitmeli. Suçsuzlarsa beraat etmeli, değilse de gereken cezayı almalı diye bir açıklaması var. Bence Ekim ayı, hani bu soruşturmaların seyri, iddianame ortaya çıktığında herkes açısından daha böyle ete kemiğe bürünmüş deliller, açıklamalar, notlar vesaire dava dosyasını görme imkanımız olacak. O bakımdan bence Ekim, Eylül'de yoğun olarak konuştuklarımızın biraz daha somutlaştığı bir ay olacak gibi. Sayın Bahçeli'nin bu arada atıfta da bulunalım, Sabah gazetesine konuşmuş. Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2028'de devam etmesiyle ilgili bir beyanı var. Dolayısıyla böyle bir düşüncesi olursa da ona destek olacaklarını söylüyor. Komisyonun devam etmesi, toplumun farklı kesimlerini ki bugün de olacak öğleden sonra iş dünyası, iş insanları gelecekler, onları dinleyecek komisyon. Bu dinlemelerin önemli olduğunu ancak devamında acilen terörsüz Türkiye sürecinin ihtiyacı olduğu düşünülen yasal düzenlemelerle ilgili önerilerin ortaya çıkmasını söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mahkeme kararlarını tanımayan tavrını eleştiriyor, onu zaten söyleyebilirim.
Deme gidişini anlatıyor Didem. O önemli bir Ekim tarihinde neden DEM sıralarına gitti? Aslında bunu bana da anlatmıştı kendisini ziyaret ettiğimde. O gün için off the record olduğundan bizim gazetecilik deyimiyle ben yazmamıştım ama anlatmış. Yani son derece doğal bir şey. Hani öyle önceden planlanmış falan değil. O an şöyle demişti bana. Hani bir şey yapmalıyım. Yani artık bir adım atmalıyım bu ülke için, memleket için. Öyle bir saikle diyelim eski deyimle harekete geçtiğini anlatıyor. Bugün de onu aktarmış. Bir de Öcalan'ın İmralı'dan yaptığı çağrının örgütün bütün unsurlarını kapsadığını ve onların da buna uyması gerektiğini, bir de ilginç bir cümlesi var. Diyor ki PKK bu konuyla ilgili üzerine düşeni yapıyor, fesih ve silah bırakma ile ilgili. Türkiye'de de bütün siyasi partiler aynı düzeyde ve daha fazla katkıda bulunmalı diyor. Sayın Bahçeli'nin röportajından ilginç notlar olarak bunları aktarmış oluyor.